Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. An enerjisine hazır dolunaydan çıkmışken bir bakalım bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili bir adım atmayı düşünüyorlar mı? Nasıl enerjideler derken evet diyor, tabii ki de böyle bir koşa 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 yanına gelmek istiyorum dediği bir enerji var burada. Evet, e, bazılarının böyle dışarıda e, toplum tarafından tanınan bir insandır. Böyle bir burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir koşa koşa yanınıza gelip bazı şeyleri bir ilan etme. İlla ki de bu aranızda bir mesafe olacağı anlamına gelmez. E, işte kutlanacak bir durumlarınız vardır. Ne bileyim doğum gününüzdür. Bir terfi ödül almışsınızdır. Bir atamanız, tayininiz olmuştur. Gelecekle ilgili veya yeni bir işe başlamışsınızdır. Olabilir. Böyle bir şeyi bahane edebilir. E, diyor ki evet tabii ki de bir adım atmayı düşünüyorum. Gelecekle alakalı sana karşı planlarımı bir anlatmak istediğim, bir paylaş, işte gelecekle alakalı bir planlarımı konuşmak istiyorum. Biraz huzursuzum. E, etrafı çok kalabalık olabilir. E, sanki bu kafasında düşündüğü bu durumları bir, bir an önce gerçekleştirmek istediği ve bu konuda da biraz tez canlı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu durumu sizin arasındaki bu e, durumu bir toparlamak için bazılarınızınkisi böyle bir e, işte ilişkinizin durumuna göre e, algılayın. Böyle bir etrafındaki insanlara bir sizi göstermek, bu ilişkiyi bir ilan etmek. Sadece bazı mahvettiği durumlar var. İşte sizi zamanında sorumluluklarım var demiştir, bir askıya almıştır, bir süredir sessizsinizdir. Böyle bir olayları da size sanki e, büyüterek yani böyle bir toparlayıp bir şeyleri başlatmak isteyecek ama işte çok fazla işte başımdan bir sürü olaylar geçti, şu oldu da bu oldu da biraz büyütecek yani. Ee, doğru da biraz fazla abartacak yani. Böyle bir dediği enerji var. Ee, bir taraftan korkuyor etrafınızda özellikle yeni birisi varsa işte etrafınızda insanlar e, kalabalıktır. Eğer bir üçlü bir birliktelik içerisindeyseniz böyle e, bulunduğu yerde huzuru yok. Özellikle onu belirteyim. E, bu kendi sorumlulukları olan yerlerle alakalı e, sizden bir zaman istemiştir ve bu zaman çok fazla bir zaman geçmiştir. Durumu toparlayamadım. Ben her şeyi de bir mahvettim e, dediği biraz daha planlı programlı hareket etmeye çalıştığını görüyorum. Duyguları çok yükselmiş. Diyor ki biraz da burada bazılarınızınkisi çok diyor kurnazlık yaptım. Yani bu yaptığım kurnazlıkların artık bir farkında olduğu için bir de kendini de bana kapattı dediği bir enerji var. Hiçbir şekilde bir eylem yapmıyor diyor sizin için. Eylem yapmıyor. Kendi hayatında işine döndü, gücüne döndü veya bir bazılarınızın böyle ailesiyle alakalı e, ailede bakın ailede sorumluluğu altında olan e, eşi, Böyle bir durumu varsa geçmişten beridir bildiğiniz hayatında olan orada bir şeylerin dağıldığını düşünüyorum ama gerçekten buradaki olan durumu da biraz da herkese de herkes de duyacak gibi. Çünkü burada bir ilan etmek var yıkılan durumla ilgili. Böyle bir size de koşa koşa gelip <laughs> yani bu, bu durumu sanki işte bak şöyle oldu, yani bir nasıl diyeyim size, böyle ay canım benim kıyamam ben sana, gel senin bir başını okşayayım der gibi böyle bir merhametinize falan sığınmak isteyeceğinde yumuşak karnınızdan dediğimiz o durumu da e, bir yapacak gibi de gözüküyor. Evet, bazı durumları istemediğin, bakın burada da vermişti aynı şekilde, şurada da vermişti. İki durum arasında kaldığı sorun durum her neyse, eğer daha önceden bir varsa bir bağlı bağımlı bulunduğu durumla birisinin artık, tabii ki de burası bir kolektif ama bir durumu bırakmak ve burada bir duygularına doğru gitme enerjisi hakim. Ben artık bir duygularıma gitmek istiyorum. Yani buradaki enerjide bir de şu da var arkadaşlar. Yani burada o sorumlulukları, o taşıyacağım dediği yükleri işte aynı anda üç dört aileye bakmaya çalışıyordur. Yani belki bir kız kardeş de olabilir. Tabii ki de anne kız kardeş enerjisi de olabilir. Buradaki veya belki de sizin bildiğiniz bir sevgilisi, sözlüsü, nişanlısıydı. Burada bazı şeyler de bir resmiyete, bir avukata da gidecek gibi de gözüküyor. Orada sert rüzgarların estiğini söyleyebilirim ve diyor ki bitiriyorum. O durumu bitiriyorum. Ve koşa koşa da senin enerjinden, o pozitif enerjinden de bir faydalanmaya gelmek istiyorum dediği bir enerji var ve bazı şeyleri sizinle bir açık açık konuşacağını da söylüyor. Aa, hadi bakalım devam edelim. Bir deli cesareti deriz ya, bir böyle bir cesareti gelmiş sizinkiler. Gel bakalım derin bilinç altında neler yatıyor, neler yapacaksın? Evet. Şimdi e, geçmişte bu sorumluluğu, ilişkinizin sorumluluğunu almak istememiştir. Böyle riskli bir şeylere girişmek istememiştir. Yüklerim zaten ağır, bir de onun yükünü taşıyamam dediği bir durumda diyor ki senin de bir dostluğuna, merhametine sığınmak istiyorum. Bir eylem yapacağım, bir deli cesaretine. <laughs> Bunları hakikaten bir yürek yemişler. E, bir deli cesaretiyle böyle bir eylem. Hani şeytan diyor git kapısına dayan enerjisi vardır ya, böyle bir enerjiyle E, gel, gelme potansiyeli çok yüksek. Sadece diyor ki özellikle uzun süredir bir birlikteliğinizse çok fazla tembellik yaptım. Şimdi ben sana geldiğimde bu ilişkinin sorumluluğunu almadığım için işte e, seni üstüme yük gördüğümü böyle hani ayağında terlik, bakın burada şezlongun altında e, şezlongda oturan böyle gözünde güneş gözlüğü içecekleriyle böyle oturan birisi var. Hiçbir şey yapmadıysa bu ilişki için diyor ki sen de bir onları benim yüzüme vurursun. Çünkü çok cimri davrandım. İşte ne bileyim E, doğum gününüz geçmiştir, kutlamamıştır, bir gönül alma telafi bir şey yapmamıştır. E, siz de bunları bir dile getirmemişsinizdir arkadaşlar. Diyor ki e, senin bir dostluğuna da sığınmak istiyorum ama bu sefer, evet bu sefer seninle sana samimi geleceğim. E, seninle her şeyimi paylaşacağım. Bu puzzle'ın eksik son parçası senmiştin dedi. Aa, güzel oldu ay. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Burada artık bir farkına varan aklınızdaki kişi bu puzzle'ın eksik parçası senmiştin dediği enerjiyle geldi ve diyor ki çok acı çekiyorum. Sana cimri davrandığım için çok acı çekiyorum. Senin için hiç hani emek vermediğim için bu ilişkiye acı çekiyorum. Aranızda eğer bir yol şehir mesafe farklılığı varsa bunu bir kapatma enerjisinin olduğunu da söyleyebilirim. Peki ne zaman? Bakın gene bir değnek altılısı geldi. Bir kutlamalar var arkadaşlar. Bir şeyleri ilan edeceksiniz. Bir şeylerin ilan edileceği bir durum olduğunu söylüyor. Diyor ki bakın çok pintici davranmış. Gene aynı adımla gelecek yalnız. Şimdi normalde burada hak ettiğiniz bir sürü bir şey vardır size vermesi gereken. Ama o burada bir tane bir şey. Bakın burada da o, o bir tane bir şeyin böyle küçük bir adımla gelip e, ondan sonra bazı böyle bir gönlünüzü almaya çalışmak, yeniden bir başlangıç isteme enerjisinde olduğunu görüyorum. Sanki burada da sana da yaptığım o adaletsizliği de bir bitireceğim. Gerçekten bazılarınıza parasınızı almıştır, böyle çok fazla adaletsizlik yapmıştır. Artık bir yanımda olmanı istiyorum. Seninle ben e, yeniden başlayıp bir mutlu olmak istiyorum dediği enerjiye geldiğini de görüyorum arkadaşlar. Evet, bir eylem yapacağım diyor. Böyle aradığında da bir hani deriz ya, bir böyle tüylerim diken diken oldu, böyle bir e, şey yapabilir, böyle bir gıcık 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 konuştu falan gibi böyle bir düşündürebilir sizi. Ee, biraz manipüle ederek, yani hem vicdanınıza girerek sen nasıl beni merak etmezsin, aramazsın, sormazsın gibi böyle bir e, konuşabilme durumu da söz konusu e, gözüküyor. Nedir kararın dediğimde de arkadaşlar bir yerlerden gitmesi gereken bir yerlerden artık bir karma döneminin burada kapandığını görüyorum. Eğer üçlü bir birliktelikse, bakın üçlü bir birliktelikse E, kapandığını düşünüyorum. Evet, burada bir şeyleri bir göstertmemek, farklı göstertme durumu var. Eğer ki üçlü bir birliktelik içerisinde değiliz biz Serap Hanım diyorsanız aklınızdaki kişi de şu anda çok yoğun bir kıskançlık enerjisi hakim. Diyor ki e, bazı şeyleri bir yanınıza taşınmak, sizinle aynı şehirde olmak, e, aynı hane içerisinde olmak, bir şeyleri e, telafi etmek, yeni bir başlangıç yapmak ve senin de bir gönlünü almak istiyorum dediği enerjiler var. Lütfen e, abone olup like atmayı unutmayalım. Sizleri YouTube kanalıma da bekliyorum. Hadi bir de biz, bize bir tane de bir kart söylesin. Tam da bugün size ne söylemek istermiş?
Haydi bakalım ne söylemek istersin arkadaşlarıma? Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor dedi. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Aldım, kabul ettim. Lütfen e, YouTube'a da bekliyorum. Kalbinin Sesi Tarot kanalına abone olmayı, ta- takip etmeyi de unutmayalım. Görüşmek üzere, kolay gelsin.